Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Bildiğiniz gibi bu dinin iki temel ilkesinde bahsediyorduk. Birisi Allah için sevmek ve Allah için buğz etmek. İkincisi de iyiliği emretmek, kötülükten sakındırmak. Yani orijinal tabiriyle emri bil maruf, nehy anil münker yapmak. Bir Müslüman bir kötülük gördüğü zaman ona müdahale eder, ona tepki duyar. Elinden geliyorsa eliyle, gücü yetmiyorsa diliyle, ona da gücü yetmiyorsa hiç olmazsa kalbiyle buğz eder, yani tavır alır, surat asar, efendim alakayı keser. Bu da bu kötülüğü yapanlar için bir kamuoyu baskısı olur ve fevkalade etkilidir. Hiç şüphesiz bunu da yapamayan insanda Müslümanlık yok denecek kadar zayıftır. O yüzden diyoruz ki, gücü yettiği halde günahlara seyirci kalan neme lazımcılar, bana dokunmayan yılan bin yaşasıncılar, rahatını bozmak istemeyenler, keyfini kaçırmak istemeyenler, hiç şüphesiz ki hiç ummadıkları bir vaziyette karşılaşacaklardır. Yani bu vurdum duymazlıklarının, bu maslahat güzarlıklarının, belki belki de yağcılık ve dal kavukluklarının cezasını bir gün kendilerinde ve evlatlarında çok acı bir şekilde çekeceklerdir. Yani ortalıkta bir yangın çıkarıyor birisi, görüyorsunuz, müdahale etmiyorsunuz. Ama bana ne diyorsunuz? Ama o yangın büyürse nasıl durduracağınızı bilemezsiniz. O yangın size de sirayet eder. Sizin hanenizi de yakabilir yani. Kurunun yanında yaşın da yanması bir içtimai kaidedir. Allah Celle Celaluhu'nun koyduğu bir kanundur. Sünnetullah, bu değişmez. O yüzden Allah Celle Celaluhu Enfal Suresi Allahu Alem yirmi dördüncü ayeti kerimede وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً. Öyle bir fitneden korkun ki geldiği zaman sadece suç işleyenleri, suçluları cezalandırmaz. Musibet sadece onlara dokunmaz. Ya umuma dokunur. Kurunun yanında yaş da yanar. وَعَلَمُوا, şunu çok iyi bilin ki اَنَّ اللّٰهَ شَد۪يدُ الْاِقَابِ. Allah cezalandırması çok şiddetli olandır. Yani bugün size bir zararı olmuyormuş gibi gözüken bu musibet yarın sizi de yakar.
Kur'an'da fitne kelimesi bazen deneme, sınama, imtihan etme gibi manalara gelir. Bazen de bela, musibet, azap manalarına gelir. Burada vettekû fitneten derken Allah Celle Celaluhu her iki anlamı da gözetmiştir. Öyle bir fitneden korkun, yani denenmeden, sınanmadan, imtihandan ve bu imtihanı veremezseniz de başınıza gelen büyük azaptan, musibetten, beladan korkun demektir. Değerli kardeşlerim, ne şekilde olursa olsun bir kısım insanların veya toplulukların haksızlık yapıp da zulüm işlemesine sessiz kalanlar, zalimler karşısında güçleri yettiği halde dikilmeyenler, onlardan hesap sormayanlar, bozguncuların yoluna engel olup onları durdurmayanlar, daha da çirkini onlara hoşgörüyle bakanlar, müsamahayla bakanlar, çok daha çirkini bunun bir kötülük olduklarını bildikleri halde onların yanında bir yer edinmek, kendine bir menfaat, bir çıkar edinmek, bir güç elde etmek için bu tür zalimlerin yanında duranlar ve destek verenler öncelikle insanlıklarını kaybeder. Allah Celle Celaluhu لَقَدْ kerremne beni Adem buyuruyor. Biz Adem oğlunu mükerrem kıldık, saygıdeğer kıldık, saygın kıldık. İşte insan olmak buna bağlıdır. Bu tür insanlar öncelikle insanlıklarını yitirirler, kaybederler. Saygınlıklarını kaybederler. Böyle bir toplumun kimseden saygı beklemeye hakkı da yoktur. Yani. Sonra onlara bir çeşit cesaret ve destek vermiş oluyorlar. Bu tür sessiz kalmaları, onaylamaları, susmalarıyla açıktan destek verenleri zaten kastetmiyoruz. O da onlardandır. Hiç farkları yok. Ee, bu zalimler karşısında tavır almayanlar, sessiz kalanlar bu tür tutumlarıyla zalimlerin ve bozguncuların cezasını e, hak ediyorlar. Çünkü onlara bir nevi e, güç, kuvvet veriyor, yardım ediyorlar demektir. Başlangıçta küçücük olan bu yılan başı ezilmediği zaman küçükken büyüdüğünde bir ejderha olacaktır. Büyüdüğü zaman da bu tür insanlara neden vazifenizi yapmıyorsunuz diye sorulduğunda biz ne yapabiliriz ki bu koca ejderha karşısında, bu güç ve kuvvet karşısında derler. Eh, zamanında vazifenizi yapsaydınız bugün bu duruma düşmezdiniz.
Bir de kalkıp bizim suçumuz ne demeleri ahmaklıktan ve aymazlıktan başka bir şey değildir. Değerli kardeşlerim, bizim inancımıza göre şirk en büyük zulümdür. İnne şirke la zulmun azim. İslam inançta, ibadette, sosyal hayatta bir takım sorumluluklar vermiştir insana. Yükümlülükler koymuştur. Bu yüzden insan mesuldür ve mükelleftir. Akıl baliğ çağına eren her bir Müslüman bir kısım davranışlarla, bir kısım ibadetlerle, helallarla, haramlarla mükelleftir. Bunları yerine getirmek zorundadır. Allah Celle Celaluhu koyduğu İslam dini ile hayatı düzenlemiş ve e, kendi arasında uyumlu, insanları barış ve huzur içerisinde mesut ve bahtiyar yaşatacak bir sistem getirmiştir. Bunu yok saymak, Allah'ın koyduğu bu kanunlar yerine başka kanunlar, insan kafasından çıkmış, laik, seküler bir hayat, bir kanunlar manzumesi, bir sistem istemek, böylece haliyle dini dışlamak şirktir, zulümdür. İslam, adalet ve barış, şirk, zulümdür, fitnedir, fesattır, bozgunculuktur yani, kaostur, kargaşadır, karmaşadır ve giderek insanların birbirlerine karşı hak ve hukuku tamamen bir kenara bırakarak güçlünün zayıfı ezdiği bir savaş ortamıdır yani. Değerli kardeşlerim, bu şirkin, bu zulmün yaktığı ateş hiç şüphesiz ki sadece yakanlara kalmayacak, bütün bir insanlığı mahvedecektir. İşte böylesi zulüm, bozgunculuk ve kötülük. Yani İslam'ın hakimiyeti ortadan kalkar da İslam dışı <clears throat> fasıkların, facirlerin, şeytanların düzeni hakim olursa, insanlar üzerinde bu tür inançlar, anlayışlar ve yaşama biçimleri hakim olursa, bunlar kazanırsa yani, insanların hiçbir şey yapmadan yerlerinde oturmaları doğru değildir. Yani bu zulmü, bu bozgunculuğu, bu kötülüğü, bu şeytaniyeti e, kaldırıp yerine İslam'ı koymak her bir Müslümanın vazifesidir. Müslümanlar olarak içinde yaşadığımız toplumda sorumluluklarımızı ihmal etmeyeceğiz. Böyle bana ne, neme lazım, bana dokunmuyor ya gibi Laubalilikten, umursamazlıktan, insanlığımızı, ahlakımızı, şahsiyetimizi, karakterimizi zedeleyecek, belki belki bütün bütün götürecek olan bu gibi yanlış tutum ve davranıştan kaçınmamız gerekir. Rabbim her türlü vazifesini hakkıyla ifa etme bilinci taşıyan bahtiyar kullarından eylesin ve bizi buna muvaffak eylesin inşallah. Hoşça kalın ve selam.